Evet, selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Vector'da karşınızdayım arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi ben şu turuncu şeyden video çekiyordum. Artık oradan çekmiyorum. YouTube kaseti aldım. YouTube kasetinden çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o turuncu şey yok. Sildim uygulamayı full. Neyse arkadaşlar. Vector'a hemen başlayalım. Bu arada siz de bu sırada videoyu durdurup alttan kanala abone olup video like atıp bildirimlerin tümünü açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. En son şu 3. bölümü geçememiştik. Şu bölüm. Hadi başlayalım. Arkadaşlar kuş sesi duyuyorsanız da bizim kuş ötüyor. Mavi hatırlarsanız. Neyse oyunumuz başladı. Oyalanmaya değmez. Vektörde oyalanmaya değilmez arkadaşlar. Bunu unutmayın. Atla şuradan koçum. Geliyor. Arkadaşlar bu arada dünkü videoyu beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Bilgisayardan oynadığımı beğendiniz mi? Yorumlara sizi bekliyorum. Ben sadece arkadaşlar Vector ve o yarışını bilgisayardan oynuyorum. Kanalımı bilgisayara kaydettim. Şu an Vector'u da bilgisayardan oynuyorum. Bilgisayardan oynadığım için hiç tuş gözükmüyor sizde. Burada bastığım tuşlar gözükmüyor arkadaşlar. Atla. Çık. Ha, R'ye basıyorum zor çıkıyor ha. Evet arkadaşlar 3. bölümde rahatlıkla geçtik. Şimdi sıradaki bölümümüze geçelim arkadaşlar. Bakalım 4. bölümde ne varmış. Evet. Dördüncü bölümü kilidini açılmasına izin verildi gördüğünüz gibi. Dördüncü bölümünde kilidini açıyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar. Hop başladı arkadaşlar. Allah. Çıkamadım. Çıkamadım. Arkadaşlar çıkamadım ya. Tüh. Hop hop hop. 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 Hızlan.
Evet arkadaşlar, sonumuza gidiyoruz. Duvarlaşıyoruz. Her yeri kaşıyoruz. Benim adım başlıyorum. Her yerini taşıyorum. Taşı başı, taşı başı gidiyorum orada. Benim adım Orala. Benim her şeyin adı Novali. Benim kovali, kova kova kovali. Hadi orada. Lan düştüm, adam çok kötü çarptı. L'ye basıyorum gitmiyor ya resmen. L tuşu bir işe yaramıyorsun sen de ya. Duvardan tırmanmaya yarıyorsun ama onu da yapamıyorsun yani. Hop. Hayır geldi. Avcı geldi. Zıpla. Dördüncü bölümde geçtik arkadaşlar. Ben Vector'da çok iyiyim var ya. Evet arkadaşlar, sıradaki bölüme geçelim. İzin verildi mi bunu açmaya? Evet, pay. Diyoruz ve açıyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar, açılması gereken bir kapı vardı. Bunu da geçtik arkadaşlar.
Sıradaki bölüm. İzin verebilmiştir inşallah. Ben senin dilini yerim, izin vermiş. Allah. Hayır. Arkadaşlar araba efekti yapıyorum şu an. Efektimi beğendiniz mi yorumlara yazın. Daha önce yapamadığımız yere geldik de şurada çok küçük kayma evi. Orada bir gizem var. Atladık. Atladık. Tekrardan atladık arkadaşlar ve bölümü başarıyla geçtik. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Hepinize bay bay.